Tekrardan kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup ailemize katılabilirsiniz. Videomuza geçelim. Blackpink'in Blackpink House'da çekilen bir bölümünde kızlar Luna Park'a gidip oradaki eğlence araçlarına binip eğleniyorlar. Jennie ilk araca binerken çok mutlu ve heyecanlı görünüyor. Daha sonra o eğlence aracı bir anda hızlı bir şekilde havalandığı için Jennie'nin yüzü aniden değişiyor ve gözleri kapanıyor. O videoyu izleyelim. Yani ben o alete binseydim büyük ihtimalle bayılmıştım. Jennie yine iyi dayanmış. Çünkü bir yukarı bir aşağı böyle git gel yapıyor ve çok hızlı bir şekilde bunu yapıyor. Yani başının dönmesi ve bir anda gözlerinin kapanması yani bence normal. Ama bir yandan da yüz ifadesinin ani bir şekilde değişmesi de bir tık korkutucu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.